Terrorist Rouhani out of UN now, now, now!
İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani genel kurulda konuşmasını sürdürürken dışarıda kalabalık bir grup protesto gösterisi yaptı.
Geçmişi unutmayacağız ama geçmişte yaşamak da istemiyoruz.
Ancak Dilaram Ahmedi İran'ın hala geçmişte yaşadığını söylüyor.
Birleşmiş Milletler ülkelerin bir araya gelip geleceği konuştuğu, gençler ve çocuklar için dünyayı daha iyi bir yer haline getirmeye çalıştıkları bir alan. Ancak Hasan Ruhani ve İran rejimine konuşacak bir platform verilmesi yanlış.
Protestocu grup geri geri yürüyerek İran nükleer anlaşmasını protesto ediyor. Göstericilere göre Batı İran'a boyun eğdi.
İran insanları infaz ediyor ve anlaşmaları uygulamıyor.
Ukraynalılar da Rusya'nın ülkelerini işgalini ve Rusya lideri Putin'i protesto ediyor.
Don't kill our children.
Çocuklarımızı öldürmeyin, ülkemizden çıkın. Putin, Rusya'ya geri dön ve Ukrayna'daki savaşa son ver.
Mısırlılar da kendi aralarında Mısır Cumhurbaşkanı Sisi nedeniyle atışıyor.
Bu adam 2 sene önce askeri darbeyle Mısır'da gücü ele geçirdi ve Birleşmiş Milletler hiçbir şey yapmadı.
Bizim orduya ihtiyacımız var. Mısır'ı istikrara kavuşturmak için güçlü bir lidere ihtiyacımız var.
Protestocu gruplar Birleşmiş Milletler'in programını değiştiremeyeceklerini biliyorlar. Tek istedikleri seslerinin duyulması. Bazıları ise sükunet içinde seslerini duyurmak istiyor. Falun Gong, Çin hükümetini meditasyonla protesto ediyor. Birçok kişi için Birleşmiş Milletler binasının bir sokak ötesinde bulunmak, kendi siyasi liderlerine en yakın olabilecekleri nokta. Ama tek umutları seslerinin binanın içindeki liderlerinki kadar duyulması. Eda Dikmen, Amerika'nın Sesi, Washington.